Yani her şeyin bizim istediğimiz gibi olmasını istemenin hak olarak görüldüğü taleplerin tümü biçimsel olarak gerçekliğe zarar verir. Hakkın karşılıklı olarak belirlenen bir şey olduğunu belki çok berrak biçimde bilmese de sezgisel olarak bilir.
İstanbul Okulu'ndan herkese merhaba. Sevgili seyirciler, bu hafta konuğumuz Profesör Doktor Işıl Bayar Bravo. Hoş geldiniz hocam.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun, iyiyim. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun hocam. Hukuk ve ahlak meselesinden bahsetmek istiyoruz. Biraz kavramlarla başlayalım hocam. Hak ve özgürlük kavramlarını nasıl tanımlarsınız?
Bunun için aslında belki yine felsefe tarihi, biz felsefeci olduğumuz için felsefe tarihinden bir köken alarak doğal durumdaki insanla toplumsallaşmış bir insan arasındaki ilişkinin ya da kopukluğun, kopuşun, ayrımlaşmış halde bulunmanın özelliklerinden başlayarak belki ahlakın, hukukun, daha sonra özgürlüğün e, toplumsal bir kavram olduğu, olup olmadığını ya da bireysel bir kavram olup olmadığı konusuna sanırım açıklık getirebiliriz. Şimdi e, felsefe tarihine baktığımızda aslında Rousseau'yu, e, Hobbes'u, Locke'u düşündüğümüzde doğa durumundaki insandan bahsederken bu insanın istediklerini yapabilme hakkı olduğunu, istediklerini yapabildiklerinde de doğa durumundaki insan için söylüyorum, özgür olduklarını düşünebileceklerini söylemişlerdi. Ancak aslında insanın tek başına birey olarak yaşamasının çok da olanaklı olmadığı gerçeğiyle karşılaşıyoruz. Çünkü insan aslında E, hukukla yönetilen, belirli bir ahlaksallığa sahip başka insanlarla birlikte yaşıyor. Yani şu aslında biz başkalarının da olduğu bir gerçekliğe temas ederek yaşıyoruz. Dolayısıyla e, içimizden geleni, istediğimizi yaptığımızı düşündüğümüz an e, ahlaklı, e, hak sahibi olduğumuzu düşünmek çok yerinde gibi durmuyor. E çünkü biz aslında toplumsal varlıklarız. Biz aslında başkalarıyla birlikte bir şey olan, belirli nitelikler kazanan varlıklarız. Bu bakımdan aslında toplumsallığın ahlakta, hukukta ya da hakta, senin az önce söylediğin gibi özgürlükte e, nasıl çok böyle önemli bir rol oynadığını e, belki düşünerek, belirli örnekler üzerinde düşünerek örebiliriz diye düşünüyorum. Şimdi biz aslında ahlaksallığın, önce oradan başlayayım çünkü e, hak ve özgürlükle ilgili şeyleri de buradan kuracağım. Ahlaksallığın aslında şöyle bir şey doğası olduğunu düşünüyoruz. Biz yaşarken herhangi bir dış ses tarafından, yani bu dışarıdan gelen ses ahlakın sesi olabilir, ahlaki e, örüntülerin sesi olabilir, hukukun sesi olabilir, dinlerin sesi olabilir. Biz aslında bu dışarıdan gelen sesle, Locke'un ya da Rousseau'nun söylediği gibi doğa durumunda her istediğimizi yapmak istediğimiz halimizi imleyen ya da onu karakterize eden içerideki sesin arasında sıkışmış olarak kalıyoruz. Yani bir yandan istediğimizi yapmak istiyoruz. Bu istediğimizi yaparken dışarıdan gelen ses tarafından engellenmek istemiyoruz. Çünkü şöyle düşünüyoruz. Ya ben kendi eylemimle ilgili karar verirken ya da bir eylem ilkesi belirlerken neden kendim bu konuda tek karar verici merci olmayayım ki? Yani dışarıdan gelen ses benim için en ideali düşünebilir mi? Benim için en iyisi neyse, en ideal neyse aslında içimdeki ses söyler bana bunu. Ya da şöyle düşünüyoruz. Bir eylem yapmaya karar verdiğimde ya da belirli bir biçimde düşünmeye karar verdiğimde neden dışarıdan gelen ses öyle yapmamamı söylüyor? Aslında bu durum benim, yani eğer bunlara boyun eğersem özgürlüğüm elimden almıyor mu diye düşünebiliriz ve kendimize İçimizden gelen sesle isteklerimizi gerçekleştirmek arzusunun seslendirdiği ve bu durumda özgür olacağımızı düşünmemizle bunu kısıtlayan, bazen biçimleyen, bazen eksilten dışarıdan gelen ses arasında bir sıkışmışlık yaşıyoruz. İçimizden aslında kendimize tekrar özümüze dönüp baktığımızda içimizden gelen sesi nasıl karakterize edebiliriz? Ne vardır aslında bizim içimizde? Bizim içimizde henüz biçimlenmemiş güdülerimiz ve dürtülerimiz var. Yani biz acıktığımızı hissederiz e, ve bir yemeğe yöneliriz. Ama bu yemeğin çatalla mı yeneceği, bıçakla mı yenileceği, yer sofrasında mı yenileceği, masada mı yenileceği, çiğ olarak mı yenileceği, pişmiş olarak mı yenileceğini aslında dışarıdan gelen ses söyler. Yani içimden gelen ses sadece bana acıktığımı söyler ya da bunun gibi e, susadığımı söyler ama bu susuzluğumu Ee, soğuk bir suyla mı, onun yerine geçecek soğuk başka bir, bir tür meyveli içecekle mi, sıcak bir e, içecekle mi karşılayacağımı dışarıdan gelen ses söyler aslında. E, dolayısıyla biz içimizden geldiği gibi davranmak istiyoruz dediğimizde aslında biçimlenmiş bir davranış ilkesini bulamıyoruz kendi içimize baktığımızda. O zaman ne yapıyoruz? Aslında nasıl davranacağımızı, ne zaman bu e, içimizden gelen güdüsel, dürtüsel sesin e, nasıl biçimleneceğini, nasıl yaşayacağımızı dışarıdan gelen ses belirliyor aslında. Yani bize içimize baktığımızda biçimlenmemiş, nasıl bir eylem e, ilkesi belirleyeceğini, nasıl davranacağını bilmeyen bir ses bu aslında. Hani bana sadece sinyal veriyor. Acıktın, susadın falan gibi. Ama bunun nasıl giderileceğini dışarıdaki ses söylüyor. Dolayısıyla aslında ahlak bu bakımdan İçinden gelen sese kulak veren değil de ahlaksallık ya da dışarıdan gelen sesin biçimlediği yerde aranması gereken bir şey. Ve bu dışarıda aradığımız ahlaksallıkla ilgili örüntü, ölçütler aslında bize sürekli olarak şunu söylüyor. Ben bu ihtiyaçlarımı giderebilmek için başkasıyla birlikte yaşamak durumundayım. Yani böyle bir gerçekliğin içinde yaşıyoruz. Yani başkasının gerçekliğine temas eden bir toplumsallık zemininde yaşıyoruz. Ve aslında şu, içimden gelen sese kulak verdiğimde biçimlendiğinde düşünüyoruz. Aslında o biçimlendiğini düşündüğümüz yerde bile dışarıdan gelen ses bize bir şey söylüyor.
Evet, burada insan ve hayvan ayrımı da görülüyor hocam. Çünkü bir hayvani bir açlık, içgüdüsel bir duyu olduğu zaman, bir dürtü olduğu zaman yani hayvanın yapacağı şey daha zayıf bir hayvana saldırarak beslenmektir.
Evet, doğru.
Tamamen biçimsiz ve içgüdüsel bir davranış.
Tabii.
İnsandaki davranış burada tamamen e, topluma dayalı.
Toplumsal. Toplumsal ve başkasını gözetmek zorunda olan, hatta başkasını gözetmekten öte şöyle söyleyeyim, başkası için yapılan eylemlerde ortaya çıkan bir örüntüdür ahlaksallık. Bencilce isteklerini yapma yönünde eylemde bulunmuyorsun. Aksine aslında başkasının yararı için bile isteye kendinde bir eksilmeye evet diyorsun.
Evlilik gibi hocam.
<laughs> Evlilik gibi, doğru söylüyorsun.
<laughs>
Ee, son derece özgeci e, bir yanı vardır ahlaksallığın. E, hiç bencil bir e, yanı yoktur. E, ahlaksallık kendini düşünerek değil, başkasını düşünerek eylemde bulunduğumuz yerde bulunuyor. E, ve dediğim gibi bunu bilinçli olarak seçiyoruz. Yani ahlaksallıkta bilinç çok önemli e, bir başlık. Bilinçli olarak aslında başkası için kendimizden bir eksilmeye evet diyoruz. E,
Peki niye yapıyoruz bunu hocam?
Şunun için, çünkü biz bir toplumsallık zemininde yaşıyoruz. Yani biz aslında başkasıyla birlikte yaşayan varlıklarız ve bir başkasıyla birlikte yaşarken bir gerçeklik kuruyoruz. Ahlak da bu gerçekliği kurgulayan yanlardan bir tanesi. Ve bu gerçekliği yaşarken aslında gerçekliği zarar vermeyecek eylemlerde bulunmamız gerekiyor. Eğer gerçekliğe zarar verecek eylemde bulunursak toplumsal olarak bir arada yaşamamızın olanağı zedelenmeye, bu artarsa ortadan kalkmaya dönüyor. Yani şunun gibi, şimdi biz diyelim ki öğrenciyiz, birkaç öğrenci toplandık ve bir ev kiralamaya karar verdik. Üniversite okumaya gitmişiz, e, hepimizin ailesinden uzak bir şehre e, ve kirayı karşılayabilmek için birkaç kişi toplanıp bir ev kiralamak istiyoruz. Evi beğeniyoruz, gidiyoruz, bir emlakçıyla görüşüyoruz, evi geziyoruz. Fakat o sırada yönetici diyelim ki geliyor ve şey diyor, Ben apartmanımda öğrencilerin oturmasını istemiyorum. Neden istemiyorsun? E çünkü burası bir aile apartmanı. E, bu apartmanda bu çocuklarla yaşıt, yani biraz e, yaşı ileride ya da birkaç yaş küçük. E, pek çok e, genç var. E, bunlar rahat öğrenci dediğiniz kesim, rahat yaşayan bir kesim. Bizim çocuklarımız da onlara öykünerek, onların davranış modellerini taklit ederek belki ders çalışmak istemeyecekler, gezmek isteyecekler.
Kötü örnek olmasın.
Dolayısıyla bu aslında bize zarar verecek diyebilirler.
Hı hı.
E, burada aslında şu ölçüt, ölçüte göre bakmakta fayda var. Hani ahlaksallık neden önemli? Bu hakikaten o gerçekliğe bir zarar veriyor mu? O öğrenci çocukların o binada ev kiralaması bir gerçekliğe zarar veriyor mu? Bu açıdan baktığımızda aslında şunu görüyoruz. Yönetici, e, apartmanın yöneticisi aslında sadece kendi hakkı olduğunu düşündüğü ya da kendi isteğini dile getirdiği bir yargıda bulunuyor. Bunu hakkı olarak da görüyor. Yani o çocukları o apartmanda oturtmamakla ilgili bir hakkı olduğunu da düşünüyor. Çünkü kendi gerçekliğine zarar verecek. Peki bu gerçekten gerçekliğe zarar verecek bir durumda mı? Yani o apartmanda oturan, o yaştaki üniversite öğrencilerinin yaşına yakın yaştaki öğrenciler hakikaten onları model alıp tembellik edebilirler mi? Onları model alıp ders çalışmak yerine sosyal hayata katılmayı tercih edebilirler mi? Buna bakmak lazım.
Aksi bir örnek görmek gerekmiyor mu burada?
Evet, onların olmadığı bir model ya da şu, henüz gerçekleşmemiş.
Onların olmadığı bir model.
Yani yöneticinin bu talebi ya da bu korkusu henüz gerçekleşmemiş gelecekteki bir anla ilgili. Dolayısıyla hakikaten o sonucu çıkarıp çıkarmayacağı, hakikaten bu gerçeğe zarar verip vermeyeceği henüz bilinemez. Gelecekte, gelecek daha gelmemiş. İki, şu, yöneticinin e, istediği şeyi dayatmaya hakkı olduğunu düşünmesi aslında gerçekliğe ve toplumsallığa zarar veriyor. Çünkü her birimiz kendi isteklerimizin, kendi içimizden gelenlerin olması gerektiğiyle ilgili hak talepleri oluşturursak aslında bir arada yaşamamızın olanağı ortadan kalkar. Dolayısıyla aslında hak kavramına şu açıdan bakmak çok daha ahlaksal ve toplumsaldır. Ben içimden ne geliyorsa, ne arzu ediyorsam o benim hakkım değildir. Bir şeyin benim hakkım ol- olabilmesi için karşı tarafında buna onay vermesi gerekiyor. Gerçeklik ağları böyle örülüyor. Yani evimi, hani bunu da açacak böyle gündelik hayattan bir örnek verecek olursam, ben diyelim ki evimin mutfağını yeniden yaptırmak istiyorum ve e, o işin ustasını çağırıyorum evime. Usta e, mutfağın metrekaresine ya da aşınmışlık düzeyine göre bana kendi kafasında bir fiyat söylüyor. Ben de ona onun söylediği fiyattan farklı bir fiyat söylüyorum. Şimdi burada her ikimiz de birbirimize şöyle yaklaşıyoruz. O e, tadilatçı ya da tamiratçı istediği ücretin hakkı olduğunu düşünüyor. Ben de ona uygun gördüğüm ücreti vermenin hakkım olduğunu düşünüyorum.
Ve pazarlık başlıyor.
Ve İşte burada ikimiz de haklarımızı birbirimize dayatırsak aslında hiçbir iş göremeyiz.
Hı hı.
Çünkü aslına bakarsanız ikimizin hakkının, hakkımız olduğunu düşündüğümüz öznel taleplerimizin çatışmasına yol açıyoruz. Toplumsal bir çatışmaya yol açıyoruz aslında. O zaman burada şunu yapıyoruz. Senin dediğin gibi pazarlığa oturuyoruz. Yani o tadilatçı o metrekarede ya da o aşınmışlıkta evleri aşağı yukarı bu kadar, yani kendisinin önerdiği ücret kadar bir ücrete yaptığıyla ilgili örnekler veriyor bana. Ben de mesela şöyle örnekler veriyorum. Ya geçen yıl benim alt komşum yaptırdı, işte aynı metrekare, aynı aşınmışlık. Aşağı yukarı şu fiyatı verdi. Sonra arada buluşmaya çalışıyoruz. Buluşursak aslında şu oluyor. İkimiz de karşı tarafın onayını almış oluyoruz ve el sıkışıyoruz. Hakkımız olanı aldığımızı düşünüyoruz. Ben o fiyatı vererek o mutfağı almaya hakkım olduğunu düşünüyorum. O da o mutfağı yaparak benden aldığı ücretin hakkı olduğuna karar veriyor. Dolayısıyla hak kavramında sadece benim isteklerimi dile getirdiğim, tıpkı yöneticinin olduğu gibi bir durumda hak aslında ortaya çıkmıyor. Hak karşı tarafında onayına ihtiyaç duyan bir şey. Eğer karşı taraf da bunu onaylıyorsa o zaman o onun hakkı oluyor. Hani şunu diyebiliriz. Ya ama iki tarafın uzlaşamadığı ve hak, e, neyin hak olduğuna karar veremediği durumlar var mı? Evet var. O zaman da şunu yapıyoruz. Üçüncü bir göze başvuruyoruz. İşte pazarlıkta aslında devreye giren bu. Üçüncü göz dediğim şu. O e, bu metrekaredeki mutfakları kaç liraya yaptığıyla ilgili bir doküman veriyor bana. Ben de bu muhitte, bu semtte, bu metrekaredeki mutfakların e, kaç liraya yaptırıldığıyla ilgili bir şey söylüyorum. Yani dışarıdan bir hakem gibi üçüncü gözü.
Bir karşılaştırma yapılıyor, muhakemeye başvuruluyor.
Evet.
Yalnız burada bir emek var hocam. Bir üründen bahsetmiyoruz yani.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Mutfağın bir malzemesini satmak bu ürünün fiyatının biçilmesi değil.
Değil.
Emeğe biçilen bir fiyat var burada.
Kesinlikle öyle. Dolayısıyla aslında onun ona hakkı olduğuna ikna olması, buna onay vermesi lazım. Çünkü senin dediğin gibi emek ölçülebilen, fiyat biçilebilen bir şey değil. Emeğin bu kadarlık bir hakkı olduğuna onaya, rızaya ihtiyaç duyan bir şey. O halde ben her isteğimi dayattığımda karşımdakine, yani toplumsallık dediğim gerçekliği oluşturan karşıdakine, her isteğimi dayattığımda dayattığım her şeyin hakkım olduğuna hükmetmemem gerekiyor. Hak çünkü karşılıklı olarak, onay alarak belirlenebilen bir çerçeve. Tam burada aslında özgürlüğün de sınırları çizilmiş oluyor. Nasıl? Çünkü ben şunu soruyorum. Neleri istemeye hakkım var? Bunun eğer yeterince belirlenebilmesi olanaklıysa, ki bu onayla olanaklı oluyor, ya da neleri gerçekleştirmeye hakkım var? Buna eğer e, uygun ve doğru yanıtı ver, verebilirsem Aslında özgür olduğumu da hissediyorum. Çünkü aksi takdirde ben karşı tarafın onayını almadan emeğini gasp edersem, e, özgürlük alanımı kısıtlayabilir o da. Yani sen benim emeğimi gasp ettin, o halde senin de özgürlük alanını ben kısıtlayacağım diyebilir. Yani beni tehdit edebilir, beni rahatsız edecek mesajlar yolluyor derken e, toplumsal olarak aslında onay almadığım, e, hakkı olduğuna dair onaylamadığım bir durumda özgürlüğün de sınırları daralmaya başlıyor. Fakat bu onayın olduğu durumda karşılıklı olarak e, birbirimize onay verdiğimiz durumda özgürlük dediğimiz o toplumsallıkta e, sınırları çizilmiş bir hal almaya başlıyor.
Peki hocam, ahlakın önceliğinden bahsediyorsunuz. Bunu nasıl tanımlıyorsunuz? Ahlak neden önce gelir?
Ee, aslında şu, yani bizim aslında toplumsal yaşamda başka birinin e, yararı için kendimizdeki bir eksilmeyi bilinçli olarak kabul ettiğimizde e, aslında hukuksal dediğim ya da toplumsal dediğim alanın da sınırlarını çok belirgin hale getiriyorum. Dolayısıyla toplumsal yaşama baktığımızda her ne kadar ahlaksallık bu özgecilik nedeniyle daha kurucu bir öğe gibi görünüyor olsa da özgürlüğün, hakkın ve ahlakın bir arada ve aynı anda bulunması e, aslında yaşanılabilir bir toplumun da e, varlık sebebi olarak e, karşımıza çıkıyor ya da o şekilde görünüme geliyor. Bu bakımdan hani toplumsallığı kuranın daha çok ahlaksal bu güdü, yani özgeci dediğim tutum olduğunu düşünüyorum. Çünkü özgecilik yoksa hukukun da özgürlüğün de toplumsal olması birazcık daha geride kalıyor. Nasıl geride kalıyor? Şöyle, ben ancak başkası adına kendimdeki bir eksilmeye bile isteye rıza gösterdiğimde onun hakları konusunda da, onun onayı konusunda da bir öncelik e, tanımış oluyorum. Dolayısıyla aslında hukuksallığın alanında belirgin hale getiriyorum. Yani özgecilik temelinde hukukun kurulması ya da özgürlük alanının aslında karşılıklı onayın ardından sınırlarının belirgin olması, hepsi birlikte bir, bir yandıyla ahlak bunu belirlediği anda hepsi aslında aynı anda görünüme gelmiş oluyor. Dolayısıyla iyi bir toplumda üçünün bir arada bu bağlantıda görünüme gelmesi uygun görünüyor.
Yani biz doğal halimizden taviz vererek toplumsal olmayı tercih ediyoruz.
Evet, çünkü şu, doğal halimizde kaldığımızda yaşamamızın, yaşamımızı sürdürmemizin çok olanaklı olmadığını farkındayız.
Çünkü birbirimize ihtiyacımız var.
Kesinlikle, evet. Yani ben evimin hem Mutfağını yapıp, hem boyasını yapıp, hem su döşemesini yapıp, hem gidip öğrencilere ders anlatıp, hem giysimi giymem olanaklı değil. Dolayısıyla sosyologların dediği gibi aslında toplumsallık bir tür iş bölümü ağı olarak ilk etapta görünüme geliyor. Dolayısıyla senin dediğin gibi karşılıklı olarak birbirimizin işlerini yüklenerek toplumsallık dediğimiz gerçekliği kuruyoruz aslında. Ama bu kurguda bencil isteklerimiz, bencilce hak talepleri, hak diye içeriklendirdiğimiz talepleri başkasına dayattığımızda bu kurulmuş olan toplumsallık zarar görmeye başlıyor. Evet. Onun için toplumsallığın aslında dayandığı temel ilke hep başkası için, başkasını gözeterek bencil e, eylemlerde bulunmamayı zorunlu kılıyor. Yani başka türlü onay almadan, e, hani az önce verdiğim örnekteki gibi yöneticinin sadece kendi isteğine, istediği için hakkı olduğuyla ilgili talebini dile getirdiğinde ve bunun yaygınlaştığını düşünün. Yani her bir tek kişinin kendi öznel isteğini hakkı gibi görüp hak dayatması yapar gibi yaşadığını düşünün. Bir arada yaşamamızın olanağı kalır mı? Aslında bu bir aradalığın altına dinamit koymak gibi bir şeydir. Yani her birimiz öznel isteklerimizle bir diğerinin karşısına çıktığında yaşamanın olanağı ortadan kalkıyor.
Yönetici değil de apartman sahibi olduğunu düşündüğümüzde orada bir mülkiyet de oluşacak çünkü. O zaman da hak sahibi olamaz diyebilir miyiz?
Evet, bana sorarsanız evet diyebiliriz. Çünkü e, apartmanda eğer mülkiyet sahipliği varsa e, böyle şeyleri her, her bir tek durumda, her dairede kimin oturacağına, o dairede otururken hangi kurallara göre oturacağına o karar veriyorsa bir süre sonra evleri kiralanmaz ya da evlerini satılığa çıkardığında alıcılar çok istekli olmaz. E, çünkü şu, hiçbir insan başkasının öznel dayatmalarına göre e, bir yaşam sürmek istemez. Hakkın karşılıklı olarak belirlenen bir şey olduğunu belki çok berrak biçimde bilmese de sezgisel olarak bilir. Ve bu sezgisel olarak biliş aslında onu o tür kendi öznel taleplerini dayatan kişilerle ilişkiye girmekten alıkoyar.
Ki zaten konakladığı müddet boyunca verdiği ödemeyle bunun karşılığını vermiş oluyor.
Tabii.
Bunun üzerine yaşamından da feragat etmesi, ödün vermesi aslında haksız bir duruma da yol açmış oluyor.
Tabii. Çünkü şunu düşünüyor. Yani bu e, toplumsallığa ne zarar veriyor? Diyelim ki benim kom- çok fazla misafirimin eve girip çıkıyor olması ya da evde e, fazlaca kızartma yapıyor olmam. Gerçekten ne zarar veriyor? Eğer bununla ilgili çok ussal bir yanıtı yoksa, bu sadece kişisel bir kapris, kişisel bir mülkiyet sahibi olmaktan kaynaklı bir egosal istek diye karar verirse çok uzun süre bu ilişkiyi devam ettirmiyor aslında.
Bunlar dışında gerçekliğe zarar veren ne olabilir peki?
Ee, şu, genel ilke olarak söyleyeyim, hani tek tek saymak çünkü e, saatleri alır. Gerçekliğe zarar veren şu: biz aslında yaşarken bu gerçekliğe, toplumsallık dediğimiz gerçekliğe temas ediyoruz. Hep başkasıyla, başka e, dinden, başka ahlaktan, başka eğitimden geçmiş insanlarla temas ediyoruz. Onların oluşturduğu gerçeğe temas ediyoruz. Bu gerçekliği bozan her türlü dayatma, buna hak talepleri şeklinde görünen istekler de diyebiliriz. Her türlü dayatma gerçekliğe zarar verir. Yani oradaki ölçü şu olacak. Öğrenciye o evi kiralamak istememenin nedeni apartmanda o yaşta olan kişilerin e, ders çalışmayıp da sosyal hayata çok kayacakları e, ya da akıllarının o tarafa çok gideceğiyle ilgili kabul. Ama dediğim gibi bu gerçekliğe henüz zarar vermedi. Apartmanda oturan ya da bizzat kendi çocuğunun yapısına bakarak buna karar veriyorsa, yani benim çocuğum çabucak aklı kayıyor bu tür şeylere gibi karar veriyorsa da şu: o çocuklar, o üniversite öğrencileri, evi kiralamak isteyen çocuklar olsa da olmasa da zaten yapısal olarak kaymaya yatkınsa yöneticinin çocuğu ya da o apartmanda oturanlar, bu olmadan da olur bu. E, dolayısıyla bu hak talebi mesela hak talebi diye ortaya çıkan, çünkü bizde öyle bir şey var. Bir şeyi istediğimizde hakkımız olduğunu zannediyoruz. O zaman şu, hak talebi değil bu aslında. Gerçekliğe de bir zarar vermiyor. Verdiği noktada karşının onayını almaya ihtiyacımız var.
Hı hı.
Ama vermedi. Yani ben e, evime gelen tadilatçıya ya da boyacıya dayatırsam kendi vermek istediğim ücreti, e, o zaman gerçekliğin bu biçimde kurulmasına bir zarar vermiş oluyorum. Bu zararı bizzat ben hemen yaşıyorum. E, nasıl yaşıyorum? Evimi tadil ettiremiyorum ya da boyatamıyorum. Daha uzak aşamada gerçekliğe ne tür bir zararı var? Şu, e, boyacı o tür kişilerle iş yapmak istemiyor. <laughs> Benim ondan sonra bu tür işçileri bulmam zorlaşıyor.
Onun da gerçeklik algısı aslında yıpranmış oluyor.
Yıpranmış oluyor tabii ki. Belki işiyle kurduğu e, bağ zayıflayabiliyor. Kendi işine bakışı değişebiliyor. E, ama yöneticinin durumunda böyle bir şey yok. Dediğim gibi yani gelecekte olan bir şey için e, bu benim hakkımda ve gelecekte kesinlikle bu çıkacak gibi bir kurgu yerinde bir kurgu değil. Bu zarar veren bir şey mesela. Bu tür taleplerimiz, yani her şeyin bizim istediğimiz gibi olmasını istemenin hak olarak görüldüğü taleplerin tümü biçimsel olarak gerçekliğe zarar verir.
Hı hı. Peki hocam, çok teşekkür ederiz değerli yorumlarınız için.
Ben de teşekkür ederim.
Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili seyirciler, bu hafta konuğumuz Profesör Doktor Işıl Bayar Bravo ile hukuk ve ahlak meselesinden bahsettik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.